Business H T'den herkese merhaba efendim. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Ben Gözde Kuyumcu, Gizem Uzuner'le birlikte. Gizem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bugün ağırlıklı olarak tabii ki pandemi döneminde en çok konuştuğumuz teşvik, destek ve krediler konusuna yeni bir tane daha kredi eklendi. Nefes kredisi açıklanmıştı. Bunun detaylarını konuşacağız. iki bin yirmi bir nefes kredisi detayları neler? Gizem biraz eski örneklerle kıyaslayacak. Ardından E, tabii ki hani şu anda en çok konuşulan Türk lirasının piyasalarda negatif ayrışması, özellikle dolar endeksi zayıflama eğilimindeyken sorularınız varsa iletebilirsiniz. Birazdan yanıtlamaya çalışacağız. Şimdi ben biraz aktarayım Gizem istersen.
Tabii.
iki bin yirmi bir nefes kredisi e, bir kere on bankanın katılımıyla bir Haziran itibariyle başlayacak. Faiz oranına baktığımız zaman e, yüzde on yedi buçuk olarak açıklandı. E, cirosu on milyon T L'nin altında olan firmalar için elli bin T L ile iki yüz bin T L arasında e, farklı farklı e, aralıklarda kullanılacak diyelim. altı ay geri ödemesiz, ödemeler on iki taksitte verilecek. E, Gizem, detaylarına biraz bakalım istersen. Nasıl karşılandı piyasalarda?
Yani yayınımıza bağlanan sektör temsilcileri, işte esnaflar, sanatkarlar vesaire, onlar hani buradan yararlanabilecek, krediden yararlanabilecek kesim diyeyim daha doğrusu. İşte yeterli bulmuyorlar genel itibariyle, hibe isterdik diyorlar. E tabii ikisi arasında bir seçenek olsa doğal olarak <laughs> herkes herhalde hibeyi tercih ederdi.
Yani kimse değil mi?
Kimse gidip de hibe mi kredi mi deyince kredi demez herhalde.
Kesinlikle. Aynen.
Şimdi e, buradaki Neticede bu işletme sermayesini desteklemek amacıyla verilmiş bir finansman kaynağı ve bu finansman kaynağını nasıl yapabilirsin?
Hı hı.
Kıyaslayabilirsin. Hani içinde bulunduğumuz dönemde bir krediye ihtiyacım var.
Hı hı.
Bu krediyi kullanmak mantıklı mı, mantıksız mı diye bakarsın. Şu anki haliyle mantıklı mı? Ee, evet, belli noktada mantıklı. Çünkü sen normalde bir KOBİ'ysen ve krediye ihtiyacın varsa, şirketin üzerinden bir kredi kullanacaksan gidiyorsun ticari kredi alıyorsun. E ne, neye bakıyorsun? Ticari kredinin faizine bakıyorsun, komisyonuna bakıyorsun. E, ticari kredi faizi şu an geldiğimiz yerler yüzde yirmiler civarında. Onu da şimdi gösteririm.
Piyasa faizlerini evet konuşuruz yani nerede halen daha bu nefes kredisi cazip mi?
Evet, aynen. Onunla zaten bazın o.
Hı hı.
Hani onunla kıyaslarsın, ondan daha düşükse ha dersin anlamlı. E, evet öyle mi?
Hı hı.
Öyle. Ona da ayrıca söyleyeyim. O yüzden böyle bakınca bu kredi faizi daha mantıklı oluyor.
Bu arada tabii Merkez Bankası'nın son mesela raporunda bu kredilerin bir miktar yavaşladığını vesaire söylüyorlardı ama son mevcut durum nasıl?
Evet. E, yavaşladı evet, göstereyim hatta şuradan.
Hı hı.
Beyaz çizgiyle gösterdiğim kısımda ticari kredi hacmi var. Sarıyla gösterdiğim kısımda da ticari kredi faizi var. Yani dikkat etmek gerekirse geçen sene şuralarda faiz düşüktü. Yani Türkiye'de piyasa faizleri ve o dönemde çok ciddi bir kredi pompalanması vardı. Yani geçen sene yüzde otuzun üzerinde biz kredi büyümesi gördük ki tarihin en sert kredi büyümesiydi.
Hı hı.
Bu esnada ne oldu? Doğal olarak bu kadar düşük faiz. E, herkes sıkışık değerlendirdi bu düşük faizi. Ticari kredi hacmi bir anda katlandı. Bu kadar sert bir artış iki bin yirmi yılı içinde meydana geldi. Ama son dönemde iki bin yirmi birde zaten yüksek bir faizle girdik. O yüzden de beklendiği gibi o kadar yüksek faiz şuradaki ivmenin yakalanmamasına ve stabil kalmasına bu kredilerin sebep oldu. Yani yüksek faiz ortamı kredi büyümesini frenledi ticari kalemde.
Ama düşürmedi.
Düşürmedi, evet. Ama şu da var, mesela buradaki kredi faizi aslında tüketici tarafında da yükseliyordu aynı dönemde doğal olarak. Ama tüketici kredisi bununki kadar hızlı düşmedi ya da hızlı sabit kalmaya başlamadı. Tüketici kredi faizine baktığında onun da grafiği buna benzer, o da yükseliyor. Ama o esnada tüketici kredilerinin hacmi büyümeye devam ediyordu. Bir başka günde onun grafiğini göstereyim.
Tabii.
Ee, ama geldiğimiz noktada faiz yükselirken ticari kredi hacmi beklendiği gibi yavaşladı. Bireyselde bu böyle olmadı. Ama şu an onlar da durgun, yani kredi büyümesi geçen seneki gibi değil şu an itibariyle her segmentte. Şimdi bizim bugünkü konumuz KOBİ kısmına geleyim biraz da. Şu an mevcut durumda KOBİ'lerin durumunu, yani bankalarla arasındaki ilişkiye bir bakalım. Toplam KOBİ niteliğinde değerlendirebileceğimiz müşteri sayısı beş milyar adet. Bunu söyleyeyim bir. Ee, pardon beş milyar diyorum, beş milyon adet.
Hı hı.
beş milyon KOBİ niteliğinde müşteri var. Bu beş milyon KOBİ'nin kullandığı krediye bakıyorum. beş yüz yetmiş dokuz milyar T L'lik kredi kullanmışlar.
Buradaki ivmelenmeye bakalım. Ne zaman KOBİ'ye daha fazla kredi verilmiş diye bakacak olursak az önce gösterdiğim ticari kredi olduğu gibi o kredi büyümesinden KOBİ'ler de nasibini aldı. Geçen senenin ikinci yarısından itibaren dikkat etmek gerekirse hem KOBİ niteliğindeki müşteri sayısında hem de kullandıkları kredide çok belirgin bir artış var. Ve hatta artmaya da devam ediyor. Yani KOBİ'lerin kredi kullanımı hız kesmiyor. Ticarinin aksine KOBİ'ler kredi kullanmaya devam ediyor son tahlilde. Yani daha önceki senelerde neydi? Mesela iki bin on dokuz nispeten yataydı işte. Bunu mesela söyleyebiliriz. iki bin yirmi salgın yılında KOBİ'lerin belli ki krediye, yani zaten finansmana daha fazla ihtiyacı oldu. Bu noktada da kredi kullanımları arttı. Şimdi bir de bunun önemli olan kısmı, e, hani bankacılık sektörü açısından da önemli olan kısmı, bunlar takibe düşüyor mu? Yani alınan krediler ödeniyor mu, ödenmiyor mu kısmına da bakalım. Çünkü bunun ödenememesi kısmı KOBİ için risk olmasının yanı sıra bir de bu krediyi temin ettiği, yani veren bankacılık kesimi için de risk. Bu durumda daha büyük bir sektör riskinden bahsediyor olurduk çünkü. Ne durumdalar? O kadar kredi kullanıldı, geri dönüyorlar mı, dönmüyorlar mı kısmına da bakalım. Burada KOBİ segmentinde değerlendirebileceğimiz üç tane segment var. Küçük işletme, mikro işletme ve orta ölçekli işletme. Bu segmentlerin her birinde ne oldu toplamdaki takipteki kredi oranları diye baktığımızda aslında hepsinde düşüş var dikkat etmek gerekirse. Yani Ee, özellikle verilen krediler çoğaldı ama bu kredilerin çoğalmasına binaen takipteki krediler yükselmedi. Bu olumlu bir gelişme. Hatta ve hatta iki bin yirminin ikinci yarısından itibaren takipteki kredilerde de düşüş görüyoruz. Ha ne oldu? iki bin on sekizde biz kur şokunu yaşadık iki defa Ağustos ayında. iki bin on dokuz işte yine volatil bir yıldı. Oralarda takipteki krediler yükseldi, yükseldi, yükseldi. Ama şu an geldiğimiz noktada iki bin yirminin ikinci yarısından itibaren takipteki kredilerde düşüş var. Sadece son bir iki aylık dönem üzerinden de şu turuncuyla gösterdiğim kimdi onlar da orta işletmelerin, e, orta ölçekli işletmelerin takipteki kredi oranında çok ufak bir yukarı yönde hareket var. Bunun toplamı ne ediyor diye bakacak olursak elli yedi milyar T L, mikro ve küçük ölçekli işletmelerin takipteki kredileri ise e, otuz dört milyar T L'ye tekabül ediyor. Yani buna nasıl bakmamız lazım? Takipteki kredilerde, KOBİ'lerde bir sıkıntı yok, yani düşüş olması olumlu. Ee, bir de buna bankacılık rasyoları üzerinden değerlendirelim. Bu kredilerin toplamdaki kredilere oranı. Ne olmuş oldu? Takipteki krediler aşağı düştü. Az önce bir de toplam kredileri gösterdim. Orada da yükseliş var. Dolayısıyla KOBİ'lerin takipteki kredi oranında böylece düşüş meydana geldiğini görüyoruz. Ha bunu oranladığımızda toplamdaki sektörün takipteki kredi oranından daha yüksek bir oran çıkıyor. Ama kendi içerisinde değerlendirmek gerekirse KOBİ'lerin N P L'ini, yani takipteki kredilerin toplam kredilere oranını buralarda iki bin yirminin yarısından itibaren kabaca düşüş olduğunu söyleyebiliriz.
Evet, bu veriler önemli çünkü bir süredir hep konuşuluyordu. Bu kredi büyümeleri yapılıyor, takipteki alacaklar nasıl olacak diye, değil mi? Bankalarla da çok fazla konuşuyorduk bu konuyu.
Evet.
Şimdi işin biraz da istersen kur tarafını konuşalım.
Oraya geçmeden çok ufak şununla ilgili bir parantez açayım mı?
Hı hı. Tabii.
Bu nefes kredisi yeni değil, bilindiği gibi geçen sene kredilerde, kredi destekleri de, finansman desteği de, işte hibede vesaire bir sürü şey verildi.
Tabii.
Nefes kredisini biz ilk defa görmüyoruz. Geçen sene de verildi.
Hı hı.
Sadece piyasa ortamının nasıl değiştiğine dair şöyle bir ipucu vereyim. Hani nereden nereye geldik kısmına. Nefes kredisi geçen sene verildiğinde faizi yüzde yedi civarındaydı. Şu an on yedi buçuk seviyesinde. Yani bu da bize hani geçen sene mesela o kadar kredi büyümesi yaşandı ya, o kadar kredi büyümesini yaşatan şeylerden bir tanesi de yüzde yedilik faiz olması idi.
Hı hı.
O dönemde tabii piyasa faizinin altındaydı. Gene e, teşvik ediciydi, gene piyasa koşullarından iyiydi. Ama hani toplamda faizlerden bahsediyorum. Geçen sene yüzde yediydi, bu sene aynı kredi paketi on yedi buçuk seviyesinden veriliyor.
Evet, kesinlikle bu da aslında büyük resmi anlatıyor dediğin gibi.
Evet.
Şimdi kur tarafında da tabii ki e, yabancı kurumlardan mesela yine yukarı yönlü revizeler vesaire görüyoruz. Genel eğilimin yukarı yönlü olabileceği halen daha masada duruyor.
Hı hı.
Cari denge tarafına bakıyoruz, işte turizm verileri konuşuluyor vesaire ama e, tabii ki dolar endeksinin zayıfladığı bir ortamda T L'nin bu kadar negatif ayrışması da dikkat çekiyor.
Evet.
Değil mi? Yani birkaç haftadır hep dolar endeksinin e, kademeli bir şekilde böyle az da olsa gevşediğini söyledik.
Hı hı.
Fed'in güvercin tutumu devam ediyor.
Hı hı.
Nasıl bir tablo var Gizem? Özellikle diğer ülkelerle kıyaslanınca.
Yani iyi olanlar da var, kötü olanlar da var. Bütün toplamına baktığımızda dolar karşısında aslında gelişen ülke para birimleri çok da bir arpa boyu yol <laughs> gidemediler. Yani dolar endeksi düşüyor ama dolar endeksi bilindiği gibi gelişmiş ülke para birimlerinin dolar karşısındaki performansına bakıyor. Ha evet, gelişmiş ülke para birimleri bu durumda kazanmış oluyor ama bizim içinde bulunduğumuz gelişen ülke para birimleri çok da iyi performans göstermedi aslında.
Hı hı.
Ha bu noktada T L'nin yerine gelecek olursak o bize apayrı bir resim sunuyor zaten. Hemen grafikler üzerinden de göstereyim aynı zamanda. Hem Türk lirasına dair hem de borsaya dair birkaç tane grafik ekrana getireceğiz şimdi. Şimdi ilk etapta borsadan başlayayım madem Türk varlıklarının içerisinde ilk o tablomuz geldi.
Hı hı.
Bu ekrana getirdiğim tablo dolar cinsinden, hani şey yapıyoruz ya dünyayla kıyaslamak için dolar cinsinden de bakıyoruz ya, e, onu da göstermiş olayım.
Tabii.
Do- dolar cinsinden bütün dünyadaki borsalardan şu üst tarafta gösterdiğim en çok kazanan ilk onu, altta gösterdiğim ise en çok kaybeden ilk onu gösteriyor. Ve bu borsaların dolar cinsinden kaybını yılbaşından bu yana gösteriyor. Yani en fazla kaybedenler de zaten BIST direkt göze çarpıyor. Bizim yılbaşından bu yana hikayemiz ne olmuş dolar cinsinden borsaya? Kolombiya borsası yüzde yirmi üçün üzerinde değer kaybetmiş yılbaşından bu yana. BIST otuz endeks yüzde yirmiye yakın değer kaybetmiş. BIST yüz endeks yüzde on altıya yakın değer kaybetmiş. Ha burada herkes değer kaybediyordu da biz onlardan fazla değer kaybettik diye bir şey değil bu arada. Dikkat etmek gerekirse burada en fazla yükselenlerde de gelişen ülke borsaları var. O yüzden de herkes kaybediyor da biz kaybedenler arasındayız diye bir şey yok. Kazananlar da var bu sene içerisinde.
Hemen buradan geçelim bir başka tablomuza mesela. Yine borsanın yılbaşından bu yana performansına bakalım. Bu sefer her ülkenin kendi para birimi cinsinden bakalım. Şimdi T L'yi anlatırken göreceğiz. T L dolar karşısında değer kaybetti. Ondan borsada biz en çok kötü performansı sergileyen olarak çıkıyoruz denebilir. Öyle değil. Çünkü Türk lirası cinsinden borsaya baktığımızda biz yine BIST yüz endeksi görüyoruz. Bu sefer yüzde dört nokta üçlük kayıpla görüyoruz. Ha, az önceki kadar belki dramatik bir tablo yok ama dikkat etmek gerekirse yine en çok kaybeden kendi yerel para birimi cinsinden baktığımızda bile BIST otuz endeks şurada yüzde sekizin üzerinde kayıpla en çok kaybedenlerde üçüncü, BIST yüz endeks yüzde dört nokta üç. Kolombiya'daki olayları zaten herkes anlatmıştık daha önceden, biliyoruz. Buranın zaten kendi içeride olayları var. O da borsasını zaten negatif etkiledi.
Tabii.
Ee, bir kaos var yani.
Hı hı.
Hemen buradan geçelim bir başka tabloya bakalım. Bir başka tablomuzda M S C I endeksleri üzerinden. M S C I endekslerinin yılbaşından bu yana performansı hem Türkiye hem gelişen ülkeler. Beyazla gösterdiğim gelişen ülkeler bize gösteriyor ki gelişen ülke borsaları yılbaşından bu yana yüzde dört nokta iki prim yaparken M S C I Türkiye endeksi yüzde on bir nokta dört değer kaybetmiş. T L ne yapmış bu esnada? T L dolar karşısında morla gösterdiğim gibi yüzde on ikiye yakın dolar karşısında değer kaybetmiş. Gelişen ülke para birimlerinin dolar karşısındaki ortalama performansı ise yüzde sıfır nokta beşlik kayba işaret ediyor. Yani on kat daha fazla T L'nin değer kaybettiğini görüyoruz ortalamadan.
Hı hı.
Borsalar açısından baktığımızda da aşağı yukarı yüzde on beş kadar gerisine kalmışız gelişen ülke borsalarının. Şu an bu arada bizim içinde bulunduğumuz dönem, mesela dün sert satışlar vardı vesaire diye konuşuyorduk. Hani biz bu düşüşleri görüyoruz ama bu esnada işte dünyadaki şu anki mesela risk algısı açık, olumlu herkes için. Ha, gelişen ülkeler bu bol para ortamı diye konuşuyoruz ama çok mu fayda sağladı? Zaten hani fayda sağlasa bunu bir prim olarak gördük ama ortada çok belirgin prim işin açıkçası yok gibi görünüyor.
Ortada. Hı.
Yılı neredeyse yarıladık.
Yani evet, gelişen ülkeler için özellikle değil mi, para birimleri endeksine baktığımızda zaten neredeyse yatay, yani yatay negatif.
Evet, aynen.
Dolayısıyla hani orada da böyle bir para girişi olur, orası da işte kalkınır noktasında. Aslında gelişen ülkeler tarafından da e, yani iki bin yirmi bir hani geçtiğimiz sene böyle işte sermaye akımları gelişen ülkelere giriyor vesaire diyorduk. Aslında tersine yönlü bir hareket var desek doğru olur mu acaba?
E, valla son tabloya bakmadım ama bunu da yarın yapalım mutlaka.
Hmm. Evet, kesinlikle <laughs> gündemimiz biraz zaten sakin geçiyor.
<laughs> Evet.
Yarın işleyebiliriz Gizem. Çok teşekkür ediyorum aktardıkların için.
Ben teşekkür ederim.
Burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte buradayız.